Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. Kol akımlarını hesaplayınız. Ana kol akımını hesaplayınız diye sorulmuş. Evet, yüz yirmi voltluk bir gerilim kaynağımız var. Doğru gerilim kaynağımız. on ohmluk R bir direncimiz, yirmi ohmluk R iki direncimiz birbirine paralel bağlanmış şu şekilde. Evet. Paralel bağlantıda gerilimin eşit olduğuyla başlayalım ilk önce. yüz yirmi voltluk gerilim kaynağımızın bir ayağı A noktasında, bir ayağı B noktasında olsun. Dikkat ettiyseniz R bir direncimizin bir ayağı A noktasında, bir ayağı B noktasında. Buradaki gerilim R bir direnci üzerindeki gerilimin ta kendisidir. Yani U R birin değeri yüz yirmi volt olarak bulundu. A noktasının ta kendisi R iki direncimizin bir ayağına bağlı. B noktamızın ta kendisi R iki direncimizin bir ayağına bağlı. Yani U R ikinin de değeri U R ikinin de değeri yüz yirmi volt olacaktır. Evet. İlk önce kol akımlarını bulalım. Daha sonra ana kol akımını Kirchhoff'un akımlar kanunundan yararlanarak bulalım. Çünkü Kirchhoff'un akımlar kanunu daha yeni, daha yenice öğrenmiştik. İyice pekiştirelim istiyorum. Evet, başlayalım. U A B eşittir U R bir, o da eşittir U R iki, o da eşittir yüz yirmi volt olarak ilk önce gerilimleri bulduk gördüğünüz gibi paralel devrede bütün alıcıların üzerine aynı gerilim gönderilmiş. Şimdi direncin değeri belli. Üzerindeki gerilim düşümü de belli olduğuna göre akımları, kol akımlarını hemen bulmaya başlayalım. I R bir eşittir U R bir bölü R bir. Gerilim bölü akıma karşı gösterilen zorluk. R birin üzerindeki gerilim düşümümüz yüz yirmi volt. R birin değeri on ohm. Buradan on iki amper olarak R bir, R birin üzerinden geçen akımı bulduk. Sırada R iki üzerinden geçen akımımız var. I R iki. U R iki bölü R iki. Yine V I R formülümüzü kullandık. Gerilimimiz yüz yirmi volt. Akıma karşı gösterilen zorluğumuz yirmi ohm. Buradan altı amper olarak altı amper olarak kol akımımızı bulduk gördüğünüz gibi. Evet. Akım potansiyeli büyük olan noktadan küçük olana doğru şu istikamette akıyordu. Birinci koldan geçen akımımız I R bir şöyleydi. İkinci koldan geçen akımımız I R iki şöyleydi. Evet. Şimdi, şimdi A noktasına göre Kirchhoff'un akımlar kanunu uygulayıp ana kol akımını bulmaya çalışıyorum. Onun için yeni bir sayfa alıyorum. Yeni bir şekil çizmeye çalışacağım.
Artı eksi yüz yirmi volt D C. Şurada A noktamız var. Büyük büyük çizmeye çalışıyorum. A noktasına ana kol akımımız geliyor gördüğünüz gibi. R bir üzerinden geçen akımımız ve R iki üzerinden geçen akımımız şu şekilde. Koskoca bir düğüm noktası olarak düşünebiliriz. Bu düğüm noktasına gelen akımların toplamı bu düğüm noktasını terk eden akımların toplamı kadar olacak. Evet. Kirchhoff'un akımlar kanunu uyguluyorum. Toplam gelen akım eşittir toplam terk eden akım. Gelen akımları gelen akım hanesine yazıyoruz. Terk eden akımları terk eden akım hanesine yazıyoruz. Dikkat ettiyseniz I ana kol akımımız geliyor. Onu gelen akım hanesine yazdım. Başka gelen akım var mı diye bakıyorum. Yok. Eşittir. Terk eden akımlarımız I R bir terk ediyor. I R iki terk ediyor. Bu şekilde. Yani ana kol akımımız R birin üzerinden geçen akımımız on iki amperdi. Daha yeni bulduk. R ikinin üzerinden geçen akımımız altı amperdi. Daha yeni bulmuştuk. Topladığımız zaman on sekiz amper olarak ana kol akımımızı bulduk. Evet, soru bu kadardı zaten. Tamamladığımızı düşünüyorum. Evet. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.